Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre Bayhan arkadaşlar. Bugün sizlerle kanal tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar adım Emre, soyadım Bayhan arkadaşlar. 13 yaşındayım. 2005 Mayıs doğumluyum arkadaşlar. Burcum İkizler Burcu. Ortaokul 3 yani 7'ye gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Büyüyünce ressam olmak istiyorum. Beşiktaşlıyım. Taraftarım en çok sevdiğim taraftar Beşiktaş arkadaşlar.
Duman bana dön bunu her
Arkadaşlar sizlerle daha çok Minecraft atacağım arkadaşlar. Yani Minecraft videoları veya GTA oyunları, Roblox oyunları, evet tarz şeyler atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sesim biraz kötü, kusura bakmayın. Bunun da tıkalı onun için böyle konuşuyorum. Arkadaşlar ben büyüyünce ressam olmak istiyorum. Demiş miydim bilmiyorum az önce. Arkadaşlar en sevdiğim müzikler pop müzikleri arkadaşlar. Şöyle diyeyim size. Arkadaşlar lütfen videolarımı beğenin, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda nasıl iyi miyim diye söylemeyi unutmayın ve bay bay.